I would like to call Miz Dilek Çınar, the Vice President of T G B, for the national anthem of Turkey. I hope everyone has enjoyed the national anthem of Turkey as much as I did. Now, I would like to call Miz Dilek Çınar, the President of T G B, to let us be amazed with her thoughts.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal diye biter İstiklal Marşımızın sözleri. Ben de sizleri hakka tapan gençlik olarak selamlıyorum. Sizlere kendi dilimden Türkçe ile sesleneceğim. Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkan Yardımcısı Sayın Işıkgün Akfırat tercümede bizlere yardımcı olacak. Hepinize teşekkür ederim öncelikle. İslam dünyasının gençliğine liderlik eden kıymetli kardeşlerim, sizleri Türk gençliği adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu tarihi önemdeki Meclisi organize ettiği için İslami Gençlik Teşkilatı Başkanı Sayın Hammad Kakar'a ve bu zirveyi mümkün kılan herkese yürekten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkiye ve Pakistan'ın kadim dostluğu yüzyıllara dayanmaktadır. Bu yüzden Pakistan'da olmaktan ayrıca mutluyuz ve gururluyuz. Bu buluşma bizim için ailenin tüm fertlerinin bir araya geldiği bir bayram buluşması gibi. Biz gerçekten de tek ve büyük bir aileyiz. Ancak burada bir aile toplantısının ötesinde tarihin seyrini değiştirecek kararlar almak için toplanmış bulunuyoruz. Yükseklerde buluşuyoruz. Yalnızca Pakistan'ın değil, tüm İslam aleminin ve Asya'nın büyük şairi Muhammed İkbal'in dizelerini hatırlayalım. Şöyle seslenmişti bizlere. Ey İslam genci! Yuvan kraliyet saraylarının kubbelerinin üstünde değildir. Kartalsın sen. Daha yükseklerde, dağların zirvelerinde yaşamalısın. Biz şimdi mezhep ayrılıklarının çıkmaz sokaklarında bulunmuyoruz.
Etnik ve kavimsel çatışmaların kör kuyularında değiliz. Bizi kardeş kavgasına sürüklemek isteyen emperyalist ve siyonist fitnecilerin zindanlarında hiç değiliz. Bundan sonra hiç olmayacağız. Dağların tepesindeyiz. Birlikteyiz. Ufka bakıyoruz ve şunu görüyoruz. Yeni bir dünya doğuyor. Atlantik çağı bitti. Tek kutuplu dünya dönemi, haramilerin saltanatı devri bitti. Evet, müjdeler olsun, yeni bir dünya kuruluyor.
We are at the heights of the mountains, we are together, we are gazing at the horizon, and here's what we see from here. A new world is being born. The Atlantic Age is over, the era for unipolar world and the dynasty of exploiters is over. Yes, it is a blessed news. A new world is being established right now.
Bu dünya yüz yıl önce olduğu gibi imanlıların kılıcıyla, Asya'nın muzaffer namlularıyla kuruluyor. Ve ben sizlerin karşısında İslam'ın kılıcı olmuş bir milletin evladı olarak duruyorum. Muhammed İkbal'in bu sefer büyük devrimci liderimiz, Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nın lideri Mustafa Kemal Atatürk için söylediklerini hatırlayalım. Dua edelim kardeşlerim. O bayrak o burçlardan kıyamete kadar düşmesin. İslam güneşi kararmasın. Allah Müslümanları Hristiyanlara karşı savunan büyük lider Mustafa Kemal'e yardım etsin. İslam'ın son askerlerini muzaffer kılsın. Düşman tankıyla, topuyla, tüfeğiyle geldi. Düşman zulmü, yağması, aşağı, aşağılamalarıyla geldi. Orduları daha kalabalıktı. Silahları daha kuvvetliydi. Ancak Türk milleti muzaffer oldu. Üstelik o emperyalistlere öyle bir tokat attık ki onun acısını bugün daha hissediyorlar. Peki ecdadımız bunu nasıl başardı? İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un sözlerindeki ruhu hatırlayalım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, senin iman dolu göğsün gibi serhattin var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. O medeniyet dedikleri tek dişi kalmış canavarı önce bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de, sonra bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'de denize döktük. Çünkü yalnız kendi nam ve hesabımıza değil, tüm İslam aleminin ve tüm Doğu milletlerinin özgürlüğü ve bağımsızlığı için savaştık. Değerli büyüklerim ve kardeşlerim, bugün yine aynı düşmana karşı savaşıyoruz. Dün bizi boğmaya kalkanlar İngilizdi. Bugün Amerikan. Dün üzerimize sürdüğü Yunan'dı, bugün İsrail. O çürümüş medeniyete, tek dişi kalmış canavara, yeni Haçlı seferlerine karşıdır bizim savaşımız. Amerika bize bölünmeler dayatıyor. Aramıza fitne tohumları saçıyor. Ekonomimizi çökertmeye kalkıyor. Güvenliğimizi dinamitleyen teröristleri destekliyor.
Bugün Washington'da oturan dünyanın en büyük teröristleri Müslümanları terörist ilan etmeye kalkıyor. NATO bombardımanlarına ortak olan Avrupa'nın soğukkanlı katilleri şimdi İslam'ı şiddetle ilişkilendirmeye, medeniyetler beşiği ve insanlığın uygarlık bayrağı olan İslam'ı aşağı kültür olarak karalamaya kalkıyor. Onların bu aymazlığına, bu hadsizliğine karşı ne cüret diyoruz. Onların buna cüret etmeye hakkı yok. Irak'ta, Afganistan'da, Yemen'de, Filistin'de halkı defalarca bombalayan A B D, NATO ve İsrail, biz ülkemizi, sınırlarımızı korumaya kalkınca durun yapamazsınız diyor. I M F, Dünya Bankası ve A-, dolar saltanatıyla gelişen ülkeleri haraca bağlayanlar, biz bağımsız bir ekonomi kurmaya çalışınca milli paralarımızla tica-, ticaret yapmaya, ihtiyaçlarımızı batı dışında temin etmeye kalkınca durun yapamazsınız diyor. Biz de onlara diyoruz ki artık yeter, siz durun, siz hiçbir şey yapamazsınız. A B D emperyalizmine, Batı sömürgecilerine Sayın İmran Han'ın seslendiği gibi sesleniyoruz. Siz bizi köleniz mi sandınız?
And we say to them, not anymore. You stop. No to you, and you cannot do this. We address to the U S imperialists, the Western exploited, exploiters, just as Prime Minister Imran Khan did. Did you think us your slaves?
Ey Amerika, yenildin ve yenileceksin. Türkiye'de yenildin. Türkiye bir NATO üyesidir, NATO ülkesidir ama NATO'ya karşı silahla savaşmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri, o haydut emperyalist devlet iki bin sekiz yılında Türk ordusunu ve Türk milletini esir almak için Ergenekon adı verilen bir kumpas hazırladı. Sahte belgelerle Türk ordusunun vatansever askerlerini hedef aldı. Onları hapishanelerde duvarların arkasında çaresiz bırakmaya çalıştı. Başaramadı. Ergenekon tertibi iki bin on dört yılında Türkiye Gençlik Birliği'nin büyük direnişiyle yıkıldı. iki bin on dört yılında Türk ordusu ve Türk milletini hapsetmeye çalıştıkları o duvarları yıktık. Bu süreçle beraber Türkiye'de ikinci İstiklal Savaşı sürecini başlattık. A B D, P K K terör örgütüne binlerce tır silah vererek, asker yetiştirerek Kürdistan adı altında ikinci bir İsrail devleti kurmak istedi. Evet, A B D'nin Kürdistan planı Türkiye'nin sınırında Türkiye, Suriye, Irak, İran topraklarını bölerek ikinci bir İsrail devleti kurma planıydı. NATO sözde Kürdistan'ı, aslında ikinci İsrail'i kurmak için Irak ve Suriye topraklarını işgal etti.
İran'ın üzerine büyük bir güç sürdü ve Türkiye'yi, Türkiye'nin üzerine de aynı gücü, yani terör örgütlerini beslediği terör örgütlerini sundu. Nasıl ki Büyük Orta Doğu Projesi'nde Belucistan'ı Pakistan'dan bölmek, ayırmak ve parçalamak istediyse, işte Kürdistan planında Türkiye'yi bölmek ve parçalamak projesiydi. Ama ne Türkiye'de ne de Pakistan'da başarılı olamadılar. Vatanlarımıza yönelik emperyalist saldırıları yerle bir ettik. A B D haydutu Türkiye'de darbe yapmaya kalktın ve yenildin. A B D'nin yarattığı ve Türk devletinin içine yerleştirdiği Fethullah Gülen terör örgütünün tertiplediği on beş on altı Temmuz iki bin on altı yılında gerçekleşen darbe girişimi Türk ordusunun ve Türk milletinin gücüyle ezildi. A B D ve İsrail yanlarına Yunan ve Güney Kıbrıs donanmalarını alarak Doğu Akdeniz'de intikam tanrıları olan onların adıyla yaptıkları Nabıldina ve Nemesis deniz tatbikatlarını düzenledi. Doğu Akdeniz'de Haçlı ordularına geçit vermedik. Onların o yaptıkları tüm tatbikatların karşısında dimdik durduk. Ve Kıbrıs'ımıza yönelik yaptıkları saldırılara karşı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni işgal etme girişimlerine karşı yine o Haçlı ordularına direndik. Biz eminiz ki bu süreçle beraber Doğu Akdeniz'deki egemenlik haklarımızı korurken Kıbrıs'ımızı da dünyaya tanıtacağız. Ve burada İslam dünyasındaki kardeşlerimize güveniyoruz. Ey A B D, yalnızca Türkiye'de değil, bütün kara parçalarında yenildin. Azerbaycan'da, Karabağ'da yenildin. Afganistan'da yenildin. Afganistan'ın yiğitleri kırk yıllık işgale karşı savaştılar. Ve bu kırk yıllık işgalin sonunca, sonunda Taliban güçleri en sonunda o işgalci NATO güçlerini kovdu. Selamlıyoruz onları. Onları ayakta alkışlıyoruz. Ve sizlerin huzurunda Afganistan için elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzun sözünü veriyoruz. Filistin'de yenildin, yenilmeye mahkumsun. Filistin davası Türkiye davasıdır. Kutsal topraklarımızın bir karışını bile Haçlı ordularına teslim etmeyiz, etmeyeceğiz ve Mescid-i Aksa'yı gözümüzün bebeği gibi koruyacağız. Suriye'de yenildin, İran'a diz çöktüremedin, Irak'ı bölemedin, ikinci İsrail'i kuramadın, kurdurtmadık. Sadece bizim coğrafyamızda da değil, Latin Amerika'nın Venezuela'sında, Küba'sında, şimdi NATO ile savaşan Rusya'sında, baş düşman ettiğin Çin'de de yenildi, yeniliyor ve yenilecek emperyalizm. Emperyalizm Keşmir'de de yenilecek.
Keşmir'de Müslüman ve Hint kardeşlerimizin refahı ve mutluluğu için, dünya ticaretinin devamlılığı için Birleşmiş Milletler'in plebisit kararı uygulanmalıdır. Emperyalizmin yenilgisi bir temenni değil, tespittir. İşte bugün Asya ulusları Batı'nın sömürgeci düzenine baş kaldırıyor. A B D İkinci Dünya Savaşı sonrası dolar saltanatını kurduğunda dünya ekonomisinin neredeyse yarısını üretiyordu. A B D'nin üretimdeki payı bugün ise yüzde on beşin altına düştü. Üretim Asya uygarlığına doğru geçiyor. A B D'nin ekonomik gücü artık bir kağıt parçasından ibaret. A B D bugün tam kırk iki ülkeye yaptırım ve ambargo uyguluyor. A B D dünya nüfusunun ve dünya üretiminin ağırlığına uyguladığı yaptırımı aslında kendisine uygulamakta. Bütün dünyaya çağrımızdır. Dünyanın A B D yaptırımına maruz kalan bütün ülkeleri birleşin. Birleşin ki tek dişi kalmış canavarın son dişini de sökelim. Elbette birleşen ülkeler var. Bunlardan bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Türk Devletleri Teşkilatı örneğin. Dünyanın kalpgahını birleştirdi. Şangay İşbirliği Örgütü, Asya'nın güvenliğini biz sağlarız dedi. Kolektif Güvenlik Örgütü, NATO'nun doğuda yeri yok dedi. İslam İşbirliği Teşkilatı, İslam ülkelerinin davasına sahip çıktı. Daha sayabileceğimiz bu birlikler refah ve mutlu toplumların inşasında birer tuğla koyuyor. Ancak emperyalizme karşı en geniş birlik cephesini oluşturmak, gelişen dünya ülkelerinin ve mazlum milletlerin ortak mücadele cephesini yaratmak önümüzde duran en önemli görevdir. Kardeşlerim, bizim birliğimiz A B D emperyalizmini korkutsun. Çünkü dünyada gençler ayağa kalktıysa devrim olur. Dünyada devrim oluyor. Medeniyet devrimcisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in yolundayız. Onun yolunda adil bir dünya var. İsrafı kabul etmeyen, sade ve gösterişsiz bir toplum var. Bir lokma, bir hırkasıyla yaşayan, insanlık için var gücüyle çalışan ve paylaşanlar var. İşte biz bu dünyayı kurmak için Atlantik sistemini yıkıyoruz. Yeni bir dünya kuruyoruz. Şimdi günün ağardığını nasıl görüyorsam uzaktan bütün Doğu milletlerinin uyanışını öyle görüyorum. Bağımsızlık ve hürriyetlerine kavuşacak daha pek çok kardeş millet vardır. Bu milletler bütün güçlüklere, bütün engellere rağmen her şeyi yenecekler ve kendilerini bekleyen güzel geleceğe kavuşacaklardır.
Sömürgecilik ve emperyalizm yeryüzünde yok olacak ve yerlerine milletler arası hiçbir renk, din, ırk farkı gözetmeyen yeni bir ahenk ve işbirliği çağı gelecektir. Türk devriminin lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi ikide gördüğü işte bu çağa gelmiştir.
Two.
Amerikan emperyalizminin artık dünyada, Asya'da tertiplediği baskı, zulüm, zorbalık, hıyanet, bunların sonu gelmiştir. Yapabileceği fazla bir şey yoktur. Şimdi yeniden Asya'dan bir uygarlık yükseliyor. Büyük lider Muhammed Ali Cinnah'ın inanç, birlik, disiplin öğütleri yol göstericidir. Göğsümüzde, inanç dolu yüreklerimizde birliğimizi büyüterek ve daim kılarak disiplin ve kararlılıkla Asya'dan yükselen uygarlığı büyüteceğiz. Çünkü Asya uygarlığı paylaşımcıdır. Asya uygarlığında insanlığa kardeşlik var. Asya uygarlığı bizlere kardeşliği getirecek. Asya uygarlığı kamucudur, toplumcudur. Asya uygarlığı barıştan yanadır. Asya uygarlığı hegemonyacılığa, zorbalığa, baskıya, sömürüye dünya çapında son verecek uygarlıktır. Asya uygarlığının devletleri olarak geleceğe umutla ve güvenle bakıyoruz. Sözlerimi bitirirken Pakistan zindabat, İslam alemi zindabat, yükselen Asya zindabat diyor ve Allah'ın selamı üzerinizde olsun diyorum.
I conclude my words with the, with the saying you must understand, Pakistan Zindabad, Islamic world Zindabad, Rising Asia Zindabad, may Allah's blessing upon you.